Lise öğrencileri, üniversite adayları, öğrenci velileri, değişen sınav sistemi kafanızı karıştırmasın. Bil I Q Y G S L Y S setleriyle sizler için her eve bir dershane kuruyor. Sınıf ortamında hazırlanmış görüntülü anlatımıyla Bil I Q Y G S L Y S setleriyle ezberlemeden, sıkılmadan ve zevkle çalışarak en ekonomik şekilde üniversiteye hazırlanın. Öğrenciler, Bil I Q Y G S L Y S setiyle hem okula hem de üniversite sınavına hazırlanın. Yapamıyorum, anlamıyorum demeyin. İstediğiniz ders elinizin altında. Eğitime yapacağınız yatırımla geleceğinizi güven altına alın. Bu muhteşem setlerle sınavlara hazırlık artık çok daha kolay.
Böylece toplam kuvvetin sıfır yapmasından dolayı K noktasal cismimiz şekilde görüldüğü gibi dengede kalacaktır.
Bil I Q Yüksek Öğretime Geçiş Sınavı Seti. Bil I Q L Y S bir Matematik Sınavı Seti. Bil I Q L Y S iki Fen Bilimleri Sınavı Seti. Bil I Q L Y S üç Türk Dili ve Edebiyatı Sınavı Seti. Bil I Q L Y S dört Sosyal Bilimler Sınavı Seti. İçinden çıkamadığınız, anlamakta zorlandığınız soru ve çözümler bu sette. Dilediğiniz sete sahip olabilmek için ekranda yazan numarayı aramanız yeterli. Hemen arayın, evinize dershane kurun.